Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu bölümün ikincisini çekiyorum. Bir öncekini de şansı bitti, olmadı işte.
Şimdi de benimki bitiyor.
Evet, onunki bitiyor. Hadi kim vuruyor?
Ben mi açayım sen mi?
Sen.
Tamam.
Hop şöyle diyek. Mehmet Emin. Mehmet Emin, hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunda şey.
Şu yüz elmasa tıklasana, ne işe yarıyor?
Bilmem.
Bilmem. İşte ben de bilmiyorum.
O ne lan?
Ne lan ne?
Paraymış lan.
Hangi git?
Benim 1,5 lira var, göstermiştim. 6,5 diyor ya deli. Ben 100 elmas satıyormuş, bu da kötü. Aa, 125 elmas. Sonra kasarım iyice. Ha, bunu değil, bunu değil, bunu da değil.
Başladım. Aa, ha tamam. Evet başlıyorum, sen de gel.
Başla. Heh, geldik.
Heh, hadi gel gidelim.
Ben polisim.
Ben de şerifim, diz çök.
Çökmeyeyim.
Hayır. <laughs> Bari önümde yürü.
Tamam.
Tamam, ben çök.
Arkadaşlar bunlar ya da zor. Korkuyorum içine içine içine. Ya birisi bile ölmedi.
Lan git de diplerine gidiyorsun, ölüyorsun sonra.
Ölmüyor.
Ama ben gitmiyorum. Gitme işte.
Bana bakacağına önüne baksa ben ölürüm.
Oo.
Ben kendimi şuradan ne sanıyorum? Kendimden giderim.
Ben de kendimin polis sanıyorum.
Yani bitti. Şimdi kesin bitti.
Evet. Hemen arkadan destek basıyorum. Anam benim geliyor araba.
Başlatayım.
<laughs> Lan gel oğlum gel gelme sonra bana çekiyorsun gel.
Ben çekiyorum kesin. Biraz da sen aldın.
Evet. Şş, bana sıkma.
Tamam.
Ben şerifim, beni daha sıkma. Lan kafamdan kıvılcım çıktı, gördün mü?
Şerifsin diyor.
<laughs> Şapkamdan kıvılcım çıktı.
Bakayım.
Bak hala çıkıyor. Bak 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 bak.
Arasından ana zombiler geldi.
Ya abicim <laughs> ben bakacağım oraya. Ve işte o üçüncü el geldi.
Öyle.
Neyse ben arkasına geldim. Ben geçeyim de onları biraz.
Sana birileri getirdim. Çok zor olacak. <laughs>
Hayır, 3, 6, 7.
Ay yalnız sen düştün zannettim.
Düşüyorum. Ve hepsini buraya kadar getirdim.
Bak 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 bak.
Git ben kaçıyorum.
Kaç. Anam! Adam üstüme attı manyak.
<laughs>
Aa vazo. Bunu satsam ne para Benim benden yapar.
Oğlum bu şuradan çok görelim. Bana Vur bana.
Hop hop. Beynine beynine ateş et.
Vur bana ya.
Vur bana tamam.
<laughs> Bana kanka bana 5 lira borç versene.
<laughs> Vuruyorum.
Vurma vurma. Gel senin şapkanda kıvılcım çıkartalım.
Bana ne sen bana. Çıkart. Aa çıkıyor. Vuracağım.
<laughs>
Anam kafamı yaktı.
Ali sen kafanla ne yapıyorsun?
Bilmem. Yumurta pişiriyorum ben.
O da mantıklı.
Yumurta pişirmek mi? Koyunca değil mi? Oldu ya bunu.
Hayır.
Hadi hadi hadi. Hop hop. Kaç dakika oldu? 2. 5 dakika oldu. 18 dakika. O zaman birinci olmuş arkadaşlar. Ben sizinle böyle bir şey
Şu şehirdeki büyük yapalım mı? Bir savaşı
Hı.
Böyle
Tamam.
kanka ben diğer tarafa kaçıyorum. Sen burada kapıda dur. Ben arkadaşlara geçelim.
Aldım ben yazıyı.
Hadi o zaman.
Sen benden önce mi aldın lan?
Ya.
Niye?
Ondan sen bekliyorsun. Kim verdi bana 20 lira?
Hop.
Kanka ben destek yapıyorum kanka.
Tamam. Hop hadi. Satın al.
Kaçıncı dalga?
Hop.
Ne aldın lan böyle az paran kaldı. 14 liram var. Abi bana para versene ya. Sende de 1000 lira varmış. İstemem sende kalsın.
1 lira da bana ya.
Aynen o da sana.
Sen arkaya git. Sen arkayı tara. Bir de bunun bir şeyi var. 90 sene arkadan geliyorlar.
Yani öyle bir şey yok.
Bunu niye gözüne sıksak ölmüyor?
Oğlum o zaman kafasına sık, gözüne sık, gözüne sık.
Benim beynime sıkıyor.
Olmayan beynine sık.
Yo beyni çıkıyor.
Bakayım.
Evet.
Valla.
Çıkmadı beyni. Diğer şeye de çıkıyor.
Çok vurma.
Şey.
Ha ellerini.
Anam nereden bitti? Lan!
Aa, benim de bitti, benim de bitti, benim de.
Anam! Ama bana ben almışken ne de alayım?
Allah. Kanka bende mermi bitti.
Tamam olmadı. Oldu tamam. Dur şimdi benim param bitti. 10 şu an.
Bende de 25 lira var.
Ana oldu Ali.
Benim mi?
Oldu tamam.
Allah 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 Allah. Tarıyorum tarıyorum olmuyor. Hiçbir şey yaramıyor.
Hemen şuradan biraz mermi alalım.
Tamam. Bitti mi? Hayır oldu.
Hı hı. Kanka ben şundan bir tane alıp şunu şuraya koyacağım.
Ne var? Düdük. Düdüğüm ne var düdüğüm?
Düdüğümü.
<laughs>
Akıllı konuş lan. Aklını alırım lan.
Aklımı alamazsın koçum. Koçum benim ben.
Bak sen bu 30 liralık olacağına bu 20 liraya gidersin. Tamam hadi sen zombi.
Ben sağlandım.
Zombiler görür yalnız.
Ayağı gördün mü? Çok silah ne biçim gözüküyor? Lan köpek geldi. <laughs>
Dur yardım edeyim.
Köpüşler. Bak size eğitiyorum bak.
Belki şakası ver, kemik veriyor kimseye vermiyor.
Çabuk lan.
Vermiyor mu? Ben siz boş ver, ben
Vuramazsınız köpeklerim seni. Ben mutluyum.
Tamam sen de biraz.
Benim ben silahımı sattım.
Sıkıntı yok.
Ben nasıl sattım herhalde?
Ama zaten sen yine bir şeyler yapmışsın.
Bakın gel ya. Gel gelmiş. Yapacak bir
Kanka bir yardım et ya. Ben burada uzaktan tabancayla sıkıyorum ben bir yardım.
Ötüyor mu? Tabanca tabanca bu.
Sen mermi oldu.
Ha.
O da iyi. Hani sen gittin tabanca. Bak bana vuruyor.
Çok mermi çıkar. Yedim.
Ben çok nasıl yok dedim ya o yüzden.
Evet, evet.
Evet. Mermim bitti. Lan kanka buraya bak, buraya bak. Oğlum benim mermim bitti.
Bakalım kaç kişi öldürmüşüz. 202. Az kaç dakika oldu?
205 oku.
205 değil. 205'miş özür.
Kanka bak ben sıkıyorum, benim şeyim yok.
Dur dur.
Ben telefonu bozdum.
Hani?
Bak sıkıyorum olmuyor. Ne yapıyorsun?
Dur. Canını göstereceğim. Canlar aynı mı diye.
Ne camı lan?
Heh. Bakın canına bakın. Onun oynayışı, benim oynayışım.
Yok. Lan geliyorlar, sen oynayışı bırak. Ha köpek bana vuruyor.
Tamam ben size ekranı kapatıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Gördünüz işte oynayışı çok.
Buraya
Çok mutlu oynuyor, çok mutlu.
Evet, mutlu
Evet, çünkü mutlu olduğundan
Benim yok kanka, şu köpek benim gölgeye benziyor lan. Ona Araplar vardı. Ben bunu gidip neden seversen acaba bunu da mı Araplar var?
evet ben bitirdim.
Dı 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 dı.
Vuruyorlar Bak kafasına kafasına vuruyor, işlemiyor. Kanka benim mermim bitti. Arkandan da geliyorlar bu arada.
Dı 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 dı. Olmuyor. Tamam. Şöyle yapayım. Sesim geliyor mu? Anam arkamdan geliyor. Dur şöyle bir durak. Lan dur dur. Hava bizi bozdu. Yeter.
Sana vuruyor vuruyor, senin umurunda bile değil ya.
Değil.
Evet, değilmiş. Canına bakayım. İyi, seninki gene iyi, benimki hiç yok.
Ah hadi ya.
Abi sen de bir karar ver. Ben buradayım. Şaka yaptım, ben oradayım. Çekil hemen şuraya biraz çek döşeyim.
Uykum geldi. Bu ne ya?
Şundan. Oyunun canı sıkıldı.
Emin niye donuyor?
Ben donmuyorum, sen donuyorsun.
Hani? Başladı. Tırırt.
Kanka dur, seninki daha zor geldiği için sana iki çit attım. Kendime de iki tane çit atacağım ya, hemen heveslenme.
Tamam.
Ay iki tane daha bir sürü köpek geliyor. Oğlum sen böceğe benziyor musun?
Lan bu ne?
Hep köpek geliyor.
Köpeklerin saldırısını öptüler beni ya.
Evet. Kaç tane?
Ana 24 elmas çok güzel.
Dur, kaç elmasımız olmuş?
Dur bakayım.
41.
Aa benim 54. Ne alsam acaba? Ben şu pompilişi aldım.
Kanka benim şarjım çok az kaldı.
İşte başka bir.
Ne aldın?
Benim pompişim var ya.
Pompiş de mi?
Aa, bomba alsam kamize. Bu ne?
Kanka ben bomba 56.
İstediğim zaman mı kullanabiliyorum bombayı?
Bilmiyorum, 56 istiyor ama.
Bu ne ya? Tamir edebiliyorum. Ne acaba? Alayım ya, satın aldım.
Kanka benim şarjım az ya. Ben çıkıyorum.
Kaç?
3.
3 mü? Evet. O zaman arkadaşlar 3. bölüm olacak bu sanırım.
Evet maalesef.
Evet.
Şunun şarjını fullleyip oynayak lan yarın.
Abone ol. Evet tamam.
Ben gitmeyeyim. Gitmeyeyim.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ama abone olun. Lütfen.